Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP'nin tezkere için hayır oyu vermesine tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu'nun "Kandil'i yerle yeksan edeceğiz" sözlerine karşılık verdi. Çanakkale'de gençlerin sorularını yanıtlayan Erdoğan, Millet İttifakı ortaklarının birbirine girdiğini de iddia etti.
Ya utanmadan diyor ki Kandil'i yer ile yeksan edecekmiş. Böyle bir kafa Kandil'i yer ile yeksan edebilir mi? Kandil'i yer ile yeksan eden biz.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı hedefinde. Irak'ın kuzeyi ve Suriye sınırında gerekli mücadeleyi en üst düzeyde veriyoruz dedi, Cumhur İttifakı vurgusu yaptı.
Biz evelallah Cumhur İttifakı olarak Allah'ın izniyle bu teröristlere buraları mezar ettik. Cudi'de, Besler'de, Gabar'da nasıl bunu yaptıysak aynen yapmaya devam edeceğiz.
Çanakkale ziyareti sırasında gençlerle bir araya geldi Cumhurbaşkanı. Sözü tezkere için Millet İttifakı ortaklarının farklı oylar kullanmasına getirdi.
Kendi ittifakları içinde de birbirlerine giriyorlar. Çok açık net. Birisi evet, birisi hayır diyor. Bunlar birbirlerine girmişler.
Kılıçdaroğlu'nun tezkereye evet demek Cumhuriyete ihanettir sözünü de hatırlattı gençler Erdoğan'a.
Bay Kemal diyor ki gençler bizimle beraber, amcanız size ne derse amcanızın dediğini yapın diyor. Gençler seninle Cumhurbaşkanı. Kemal amca, gençlerin ne dediğini duydun mu?
Yeni inşa edilen kamu binalarına maliyet üzerinden yapılan eleştiriler de vardı gündeminde.
Niye bunları yaptık diye biz bir de suçlanıyoruz. Ya büyük devlet olmanın, büyük ülke olmanın işte bunlar en önemli eserleridir. Pentagon neyse benim ülkemin milli istihbaratı Pentagon'dan daha ileri olması lazım.
Ankara'ya döndükten sonra AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nu da topladı Erdoğan. Konvoyu başkente hareket etmek üzere havalimanına ilerlerken ambulansa böyle yol verdi.